Sevgili öğrencilerim, sizleri en içten duygularımla selamlar, başarılar dilerim. Esma Hoca ile Fen Bilimleri dersimizin Bilimin Işığında programı başlıyor. Bu videomuzda birinci ünitenin birinci bölümü olan Mevsimlerin Oluşumu kısmını işleyeceğiz. Hazır mısınız sevgili öğrenciler? O zaman başlayalım. Mevsimlerin oluşumu. Dünyayı paralel olarak iki eş parçaya böldüğü varsayılan hayali çizgiye ekvator diyoruz. Ekvator dünyayı ikiye bölüyor. Üst kısım kuzey yarımküre, alt kısım güney yarımküre. Ülkemizde tabii ki kuzey yarımkürede bulunuyor. Sevgili öğrencilerim, bildiğiniz gibi dünyanın iki tane hareketi var. Birincisi kendi ekseni etrafında yaptığı dönme hareketi, diğeri ise güneş etrafında yaptığı dolanma hareketidir. Şimdi bu hareketlere bakalım. Dünyanın soldan sağa doğru kendi etrafında dönmesi bunu 24 saatte yani bir günde tamamlıyor. Buna günlük hareket diyoruz. Sonucunda gece gündüz ve günlük sıcaklık farkı oluşur. İkinci hareket ise dünyanın soldan sağa doğru güneş etrafında dolanması. Bunu da 365 gün 6 saatte yani bir yılda tamamlar. Buna da yıllık hareket diyoruz. Sonucunda ise arkadaşlar mevsimler ve yıllık sıcaklık farkı oluşur. Aynı zamanda dünya saat yönünün tersi yönünde dönüyor şeklinde de ifade edebiliriz. Dünya güneş etrafında eliptik yörüngede dolanır. Burada gördüğümüz gibi arkadaşlar dünya güneşin etrafında eliptik yörüngede dolanıyor. Ekvator düzlemi ile dünyanın dolanma düzlemi arasında 23 derece 27 dakikalık bir açı vardır. Bu açı dünyanın kutup noktalarını birleştiren dönme ekseninin de 23 derece 27 dakika bir açı ile eğik durmasına sebep olur. İşte biz bu duruma eksen eğikliği diyoruz. Dönme ekseni eğik olmasının sonuçlarına baktığımız zaman eksen eğikliği sayesinde mevsimler oluşur. Sürekli mevsimler değişir ve sırasıyla ilkbahar, yaz, sonbahar, kış şeklinde döngü eksen eğikliği sayesinde gerçekleşir. Eksen eğikliğinin sonucunda güneş ışınlarının yeryüzüne düşme açıları değişir. Buna bağlı olarak da birim yüzeye düşen ısı enerjisi miktarı da değişmiş olur. Yani farklı bir şekilde ifade etmek istersek arkadaşlar, Güneş ışınları bir bölgeye dik veya dike yakın açıyla geliyorsa, yani büyük açıyla düşüyorsa bıraktığı ısı enerjisi miktarı fazla olur. Buna bağlı olarak da o bölgede yaz mevsimi yaşanmış olur, yani sıcaklık fazla olur arkadaşlar. Eğer küçük açılarla düşüyorsa, yani eğik geliyorsa bıraktığı ısı enerjisi miktarı az olur ve bu bölgede kış mevsimi yaşanır. Bu sefer sıcaklık azalmış olur arkadaşlar. Bu durum eksen eğikliğin bir sonucudur. Sonuçlardan önemli olanlardan bir diğeri ise aynı anda arkadaşlar farklı yarım kürelerde farklı mevsimlerin yaşanması da eksen eğikliğin sonuçlarından biridir. Eğer eksen eğikliği olmasaydı ekvatorun etrafında sürekli yaz mevsimi yaşayan ülkeler olurdu. Ama eksen eğikliği sayesinde kuzey yarımkürenin tamamında yaz yaşanırken güney yarımkürenin tamamında kış mevsimi yaşanmış olur. Aynı zamanda farklı yarımkürelerde farklı mevsimler yaşanmış olduğunu da söylemiştik. Diğer bir eksen eğikliği sonucu ise yıl içinde gece gündüz süresinin değişmesidir. Eğer eksen eğikliği olmasaydı sürekli 12 saat gece, 12 saat gündüz olurdu. Eksen eğikliği sayesinde gündüzler kısalırken geceler uzamış olur. Eksen eğikliğinin bir başka sonucu da yıl içinde gölge boyunun değişmesidir. Yıl içinde güneş ışığının düşme açısı değiştiği için buna bağlı olarak yıl içinde cisimlerin gölge boyu değişmiş olur. Mevsimlerin oluşumuyla ilgili sorulan sorularda sevgili öğrencilerim bazen birim yüzeye düşen ışık miktarları hangisinde fazla oluyor? Bazen hangi yarım kürelerde sıcaklık daha fazla olur? Ya da gece gündüz süreleri hakkında sorular soruluyor. Aynı zamanda gölge boyu ile ilgili sorular da sorulmaktadır. Evet sevgili öğrencilerim, şimdi bir cisme güneşten gelen ışınlar dik olarak gelirse cismin gölgesi oluşmaz. Fakat güneş ışınları daha küçük açılarla düşerse, yani daha eğik gelirse o cismin gölgesi uzar. Arkadaşlar bakalım 21 Haziran'daki gölge boyuna, sonra ekinoks tarihindeki gölge boyu gittikçe uzuyor. 21 Aralık'taki gölge boyuna eğik açıyla geldiği için gittikçe gölge boyunun uzadığını görebiliyoruz. Evet. Gölge boyunun en uzun ve en kısa olduğu tarihlere baktığımızda 21 Haziran'da Kuzey Yarımküre'de yengeç dönencesine güneş ışınları öğle vakti dik düştüğü için cismin gölgesi oluşmazken Güney Yarımküre'de eğik açıyla geldiğinden gölge boyu uzundur. Aynı şekilde 21 Aralık tarihinde bu defa Güney Yarımküre'de Oğlak dönencesine güneş ışını öğle vakti dik düştüğü için cismin gölgesi oluşmazken Kuzey Yarımküre'de eğik açıyla geldiğinden gölge boyu uzundur. 21 Mart ve 23 Eylül tarihlerinde ise güneş ışını öğle vakti ekvatora dik düşeceği için cismin gölgesi oluşmaz.
Toparlayacak olursak yaz mevsiminde güneş ışınları büyük açıyla geldiği için gölge boyu kısa olacaktır. Kış mevsiminde eğik açıyla yani daha küçük açıyla geldiği için gölge boyu daha uzun olacaktır. Güneşten çıkan ışınların yeryüzüne düşme açılarındaki farklılıklar mevsimlerin oluşma nedenleri arasındadır. Şimdi arkadaşlar dik veya dike yakın açılar ile düşen güneş ışınları yüzeyde toplu halde oldukları için, mesela A bölgesine bakıyoruz arkadaşlar, güneş ışınları toplu halde dar bir alana düştüğünü görebiliyoruz. Bu yüzden yüzeyde daha fazla ısı enerjisi oluşturur. Yani birim yüzeye düşen ısı enerjisi arttıkça o yüzeyin sıcaklığı da artar. Eğik açılar ile düşen güneş ışınları ise B bölgesinde olduğu gibi arkadaşlar yüzeyde dağınık halde oldukları için yüzeyde daha az ısı enerjisi oluşturur ve sıcaklıklar düşer. Şimdi arkadaşlar burada aynı ışınlar A bölgesine yani dar bir alana geldiği için sıcaklık daha fazla olduğundan B bölgesinde daha geniş bir alan olduğundan sıcaklık daha düşüktür. O yüzden A bölgesinin sıcaklığı B bölgesinden daha fazladır diyoruz. Sıcaklığın farklı bir sebebi daha var. Dünyaya eğik açıyla gelen ışınlar, şurada olduğu gibi arkadaşlar, dik açıyla gelen ışınlara göre yine burada olduğu gibi daha uzun yol alacağı için enerjilerin bir kısmını atmosferde kaybederler. Bundan dolayı bulunduğu yere daha az ısı enerjisi bırakacaktır ve geniş alanda sıcaklık daha az oluşmuş olacaktır. Şimdi arkadaşlar mevsimlere baktığımız zaman sırasıyla ilkbahar, yaz, sonbahar, kış mevsimleri yaşandığını söylemiştik. Ve iki etken mevsimlerin oluşumunu sağlıyor. Bu iki etken çok önemli, lütfen dikkat edelim. Birincisi dünyanın eksen eğikliği, ikincisi ise dünyanın güneş etrafında dolanması diyoruz. Bunu da kavradıysak arkadaşlar, şimdi geçiyoruz. Dünyanın güneş etrafındaki dolanımı ve eksen eğikliği sonucu mevsim geçişlerinin yaşandığı tarihler oluşacağını söyleyerek bunların 21 Aralık, 21 Mart, 21 Haziran ve 23 Eylül tarihleridir arkadaşlar. Burada arkadaşlar bir uyarımız var. Özellikle dikkat etmenizi istiyorum. Dünyanın güneşe yaklaşıp uzaklaşmasının mevsimlerin oluşmasına etkisi yoktur. Yani yaklaşıp uzaklaşma sadece mevsimlerin süresini etkiler. Örneğin dünyanın güneşe en yakın olduğu 3 Ocak tarihi var. Burada güneş daha hızlı dönüyor arkadaşlar. Ama güneşe en uzak olduğu 4 Temmuz tarihinde daha yavaş dönüyor dünya. Bu yüzden Ocak ayında kuzey yarımkürede kış mevsimi, güney yarımkürede ise yaz mevsimi kısa sürer. Aynı şekilde Temmuz ayında arkadaşlar kuzey yarımkürede yaz mevsimi, güney yarımkürede kış mevsimi daha uzun sürecektir.
Şimdi arkadaşlar dünyanın farklı konumlarında hangi mevsimlerin yaşandığını belirlemeye geldi sıra. Sevgili öğrenciler, mevsim geçiş tarihleri önemli. Gelin tarihleri, mevsimleri yerleştirelim. Gün dönümü solstis tarihleri 21 Haziran ve 21 Aralık tarihleridir. Gün dönümü demek dönencelere güneş ışınlarının dik geldiği ve günün döndüğü tarih demektir. Mesela gündüzler uzarken bu tarihten sonra kısalmaya başlayacaktır. Diğer iki tarih ise gün eşitliği yani ekinoks tarihleri olan 21 Mart ve 23 Eylül tarihleridir. Gün eşitliği 12 saat gece 12 saat gündüz demektir. Dünyanın her yerinde 21 Mart ve 23 Eylül'de 12 saat gece 12 saat gündüz yaşanır. Bu tarihler de gün eşitliğinin yaşandığı tarihlerdir. Bir tanelerim, şimdi ülkemiz Kuzey Yarımküre'de bulunduğu için Kuzey Yarımküre'yi kendi ülkemizden, hatta kendi yaşadığımız şehirden yola çıkarak değerlendirelim. Bu tarz sorularda mevsimleri belirledikten sonra arkadaşlar tek tek incelememiz gerekiyor. Öncelikle mevsimleri yerleştirelim. Biz Kuzey Yarımküre'de yaşıyoruz ve Kuzey Yarımküre Haziran ayında yazı yaşar. Haziran ayından sonra Eylül ayında sonbahar mevsimi, Aralık ayında ise kış mevsimini yaşıyoruz ve ondan sonra da arkadaşlar Mart ayında ilkbahar mevsimini yaşamaya başlıyoruz. Bunları bu şekilde yerleştirdikten sonra farklı yarımkürelerde farklı mevsimler yaşandığını bildiğimiz için o yüzden kuzey yarımküre yazı yaşıyorsa Haziran ayında güney yarımküre kışı yaşayacak. Sonbaharı yaşıyorsak kuzey yarımkürede Eylül ayında güney yarımküre ilkbaharı yaşayacak. Kışı yaşıyorsa kuzey yarımküre, güney yarımküre Aralık ayında yazı yaşayacak ve ilkbahar mevsimini yaşayan Mart ayında kuzey yarımküremiz arkadaşlar sonbaharı yaşayacak güney yarımküre olarak. Bunları belirledikten sonra arkadaşlar bizler ne yapıyoruz? Farklı yarımkürelerde farklı mevsimlerin yaşandığını öğrenmiştik. Bütün tarihler için kuzey yarımkürede gerçekleşen olayları öğrenelim. Güney yarımkürede zaten bunların tersi olacaktır. Şimdi 21 Haziran'da kuzey yarımküreye güneş ışınları dik ve dike yakın açılarla geliyor. Güney yarımkürede ise eğik açıyla geliyor ve kuzey yarımküre dik ve dike yakın açıyla geldiği için yaz mevsimi yaşanırken güney yarımküreye eğik açıyla geldiğinden kış mevsimi yaşanır. Çünkü her zaman farklı yarımkürelerde farklı mevsimler yaşanır demiştik. Tanelerim, tekrar söylüyorum. Kuzey yarımkürede yaz, güney yarımkürede kış mevsimi yaşanır. Mevsimlerin her zaman aynı sırayla yaşıyoruz. İlkbahar yaz, sonbahar kış şeklinde. Yine kuzey yarımkürede yılın en uzun gündüzü yaşanır.
Özellikle burada hata yapıyorsunuz sevgili öğrenciler. Bu tarihte yaz ayına girdiğimiz için gündüzlerin uzayacağını düşünüyorsunuz ama bu yanlış bir düşünce. Çünkü 21 Haziran'da Kuzey Yarımküre'de en uzun gündüz yaşanıyor. Yılın en uzun gündüzü yaşandığı için de artık gündüzler uzamayacak. Tam tersine en uzun gündüz yaşandığından bu tarihten sonra gündüzler kısalmaya başlayacak. 21 Haziran'dan sonra Kuzey Yarımküre'de gündüzler kısalır, geceler uzar diyoruz arkadaşlar. Diğer bir özellik arkadaşlar, 21 Haziran'da yengeç dönencesine öğle vakti güneş ışınları dik açıyla gelir. Yani 90 derece ile düşer, öğle vakti bu dönence üzerinde cisimlerin gölgesi oluşmaz. Gölge boyu sıfır olur ve güneş ışınları kuzey yarımküre yüzeyinde daha fazla ısı enerjisi oluşturur arkadaşlar. Toparlayacak olursak 21 Haziran'da Kuzey Yarımküre'de yaz mevsimi başlıyorsa Güney Yarımküre'de kış mevsimi başlamış olacak. Kuzey Yarımküre'de yılın en uzun gündüzü yaşanıyorsa Güney Yarımküre'de yılın en uzun gecesi yaşanacak. Kuzey Yarımküre'de gündüzler kısalıyorsa Güney Yarımküre'de gündüzler uzayacak. İşte hepsi bu. Yani basit bir mantıkla kavradığınızı düşünüyorum. Evet sevgili öğrenciler, şimdi de geçiyoruz 21 Aralık'ta Kuzey Yarımküre'de gerçekleşen olaylara. 21 Aralık'ta Kuzey Yarımküre'de kış mevsimi başlıyor. Kış yaşandığına göre Kuzey Yarımküre güneş ışınları eğik açıyla düşüyor. Peki güneş ışınları nereye dik düşecek? Tabii ki Güney Yarımküre'ye dik açıyla geliyor. Evet can öğrencilerim, 21 Aralık tarihinde güneş ışınları Kuzey Yarımküre'ye dik gelmiyor. Çünkü biz kışı yaşıyoruz. Öğretmenim nereye dik geliyor diye sorarsanız tabii ki Güney Yarımküre'deki Oğlak dönencesine tam öğle vakti dik açıyla düşmekte. Ve tam öğle vaktinde bu çizgi üzerinde cisimlerin gölgesi oluşmayacak. Yani arkadaşlar gölge boyu sıfır olacak. Yine Güney Yarımküre'de bu ifadelerin tersi yaşanacak. Tekrar edersek Kuzey Yarımküre'de kış, Güney Yarımküre'de yaz mevsimi başlıyor. Güney Yarımküre'de yılın en uzun gündüzü yaşanıyor. Bu tarihten sonra Güney Yarımküre'de gündüzler kısalıp geceler uzayacak. Hepsi bu. Genel olarak karıştırdığınız bir noktayı söyleyeyim. Yengeç ve Oğlak dönencesinin yerleri hangisi ekvatorun üstünde, hangisi alt kısmında bulunur diye. Hani Ali Baba'nın çiftliğinde olduğu gibi arkadaşlar hayvanlar büyükten küçüğe doğru üst üste çıkıyorlar ya, sıralanıyorlar. Yani aynen burada olduğu gibi. Yani ne demek arkadaşlar bu? Oğlak büyük olduğundan altta, yengeç küçük olduğundan üstte. Sonuç olarak yengeç kuzey yarımkürede, oğlak güney yarımkürede bulunan bir dönencedir.
Tanelerim, şimdi de 21 Mart tarihine bakalım. Bu tarihte eksen eğikliği etkisi ortadan kalkar. Güneş ışınları öğle vakti ekvatora dik açıyla gelecektir. Bu çizgi üzerinde öğle vakti cisimlerin gölgesi oluşmaz. Yani gölge boyu sıfırdır. Kuzey yarımkürede ilkbahar mevsimi, güney yarımkürede sonbahar mevsimi yaşanır. Güneş ışınları güney yarımküre yüzeyinde giderek daha az, kuzey yarımküre yüzeyinde giderek daha fazla ısı enerjisi oluşturur. Her iki yarımkürede gece gündüz süreleri eşitlenir. Yani 12 saat gece, 12 saat gündüzdür. Son tarih olan 23 Eylül tarihine geçelim. Eksen eğikliği ortadan kalkıyor ve bundan dolayı öğle vakti güneş ışınları ekvatora dik açıyla düşüyor. Tam 90 derece açıyla geliyor. Bu nedenle öğle vakti ekvatorda bulunan cisimlerin gölge boyu sıfır oluyor. Güneş ışınları kuzey yarımküre yüzeyinde giderek daha az, güney yarımküre yüzeyinde giderek daha fazla ısı enerjisi oluşturur. Yine 23 Eylül'de dünyanın her yerinde ekinoks yani gece gündüz eşitliği yaşanır. 12 saat gece, 12 saat gündüz olur. Kuzey yarımkürede başlayacak mevsim sonbahar iken güney yarımkürede ilkbahar mevsimi başlar. Dikkat ettiyseniz sevgili öğrencilerim, 23 Eylül ve 21 Mart tarihlerinde yaşanan olaylar birbirine çok yakın olaylardır. Eksen eğikliğinin sonuçlarına baktığımız zaman mevsimler oluşur, dönenceler oluşur, yengeç ve oğlak dönencesi diye. Kuzey yarımküre ve güney yarımkürede aynı anda farklı mevsimler oluşur. Diyelim kuzey yarımkürede yaz mevsimi yaşanıyorsa güney yarımkürede arkadaşlar kış mevsimi yaşanması gibi. Mevsimlerin sıcaklık ve basınç farkları oluşur. Gece gündüz süreleri sürekli değişir. Gündüzler uzar, geceler kısalır gibi. Bir noktaya dikilen çubuğun gölge boyu yıl içerisinde sürekli değişir. Güneş ışınlarının yıl boyunca bir noktaya düşme açısı sürekli değişiyor ve güneş ışınlarının yıl içinde birim yüzeye bıraktığı ısı enerjisi de değişir diyoruz arkadaşlar eksen eğikliğinin sonuçları olarak. Eğer eksen eğikliği olmasaydı ne olurdu? Arkadaşlar güneş ışınları ekvatora yıl boyunca dik açıyla gelirdi ve yıllık sıcaklık farkı meydana gelmezdi. Gece ve gündüz süreleri sürekli birbirine eşit olurdu. Yani 12 saat gece, 12 saat gündüz gibi. Güneş ışınlarının bir noktaya geliş açısı yıl boyunca değişmezdi. Hani normalde eksen eğikliği olduğu zaman diyelim ki bir noktaya dik açıyla düşüyorsa diğer noktaya eğik açıyla düşüyordu. Ama burada böyle bir durum söz konusu olmayacaktı. Mevsimler ortadan kalkardı. Dönenceler, kutup daireleri ve matematik iklim kuşakları oluşmazdı. Evet sevgili öğrencilerim, bugünlük videomuz bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.